Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle miniş koleksiyonun videosunu çekeceğim. Şimdilik kanal minişim olmasa da bir minişle bu videoyu başlattım. Renklerine göre ayırdım arkadaşlar. Ee, şimdi bu minişi bırakacağım. Arkadaşlar burada ya ne oluyor ya? Burada pembe olanlar var. Burada sarı beyaz tonları. Çok miniş olmadığı için burada gri, siyah, kahverengi. <coughs> Arkadaşlar çok minişim olmadığı için böyle. Bu arada arkadaşlar ilk baş mor gruptan başlayacağım. Yani pembe tonların başlayacağım. O yüzden birazcık yakınlaştırayım. Yakınlaştırmayayım da şöyle uzaklaştırayım. Kunduz miniş arkadaşlar bu arada e, bu aslında benim değil yani. Açılış videosu olan Puppy köpek minişle değiş tokuş etmiştim kuzenimle ama yani bu benim olmayacak. Onu ona geri vereceğim. O yüzden bu benim minişim sayılmaz. Kunduz miniş. Paneling panda miniş. Az önce elma şekeri kuş miniş. <coughs> Hop. Kiraz köpek miniş. Uh-oh. Oh, Thumper ayı miniş. Pardon, panda miniş. Uh-oh. Düşme sakın. Yani ayı mı panda mı karıştırıyorum. Bence panda. Minişler düştü, bir dakika. Deniz atı miniş. Hop. Panda veya ayı miniş. Bana göre panda yani. Bir tek bu son. Birdland çok favori. Birdland köpek miniş. Gelelim bu gruba. Bu tek renk olduğu için bunu buraya koydum. Winterio. Larissa Cela miniş. Domuz miniş şeftali.
Lipsi veya limon, tavşan miniş, köpük, köpek miniş, pofu, küçük ayı miniş. Yani miniş değil ama yani oyuncak olarak kullanılan bir şey. Yani miniş demeyeyim. Bir dakika, miniş düştü. <coughs> Arkadaşlar bu arada birazcık hastayım. O yüzden bu yani birazcık beklemeniz gerek. Ben um, bu videoyu yükleyeceğim. Güzel ol <coughs> Pardon, güzel olduysa. Köpek miniş. <coughs> Çok dumanlı ama. Saçlı. Yani ben bunu erkek mi yapsam kız mı yapsam şaşırdım. Köpek miniş. Hep köpek miniş. Ne oluyor ya? Herhalde bulldog miniş gibi şey herhalde. Adını bilmediğim hayvan türü süslü. <coughs> Kedi miniş Jessica. Kaplumbağa miniş Molly. Kokarca miniş. Neydi adı? Kokarca miniş Lena ya da Bitter. Yine oyuncak olarak kullandığım kakao köpek. <clears throat> Kahve köpek miniş. Bir dakika, görmediniz. <coughs> Bu gruptan sonuncu miniş Mary. Merhaba arkadaşlar. Yine merhaba. <laughs> Bu video zaten daha beş dakikadır çekiyorum. Yani o yüzden şöyle bir şey olacak. Minişlerimin yerlerinin olduğu yeri göstereceğim. Ama videodaymış gibi değil, rahat rahat. Of, video bitti. Şimdi başlayalım diye rahat olacağım. O yüzden of, video bitti. Şimdi şunları yerine yerleştirelim. Çekelim. Koy.
Oldu. Şu nerede o miniş yok. Buradaymış. Hadi ama biz yavaşız. Söylenme Molly. Götürüyorum seni işte. Daha işim var lütfen. Şapkanı da şurada. Ama yürü. Gelmedi. Sen neredeydin? Of. Karıştı ya. Şimdi şuraya koyacağım. Buradaymış. Şunun nerede olduğunu biliyorum. <coughs> Şunu koyayım. Değil mi miniş? Şeftali. Geldim ama. Çekil be sen de. Öf, bütün gün uyuyarak geçiriyor. Tembel şey. Öf, herkes de bu gruba taktı ya. Kaç kaç kaç. Uza uza uza. Ay. Şuraya koy. Hadi bulduk. Hadi. Bob. Gidiyorum. Max'i koydun mu? Koydum ama yemek yeme derdinde. Winnie neredesin ama? Hadi ama. Pardon, pardon, pardon. Video çekmemiş gibi tamam. <coughs> Şap. E, hadi Sınar. Hadi ama benim de çekecek bir sürü fotoğraf, bir sürü videom var. Mızmızlanma Larissa. Mızmızlanmıyorum.
Of, benim şey kalıyor. Neyse, senin yerini değiştirebilirim yani. Galiba sen buradasın. Evet, olabilir. Ay. Sen buradasın. Orada o vardı. Benim yerim yok. Arkadaş ya. <coughs> En zor alana geldik, Penny'e. Şimdi. Yeri ayrı tabii. Aman ya, hiç uğraşamam. Ama uğraşmam gerek. Pardon ama kapatmak zorundayım. Biraz bekle, biraz bekle. Aa, aa. La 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 la. Ya, ya, ya. Çok taşıyorum ya ben. İşte onu da koyduk. Mary, senin yerin neresiydi? Nereden bileyim ben? Hatırlıyorum. Geç buraya. Geçtim ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir video çektik. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hem de miniş kentim videosuyla karışık oldu. Galiba. Sizi öptüm. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kız bayıldı. <laughs> Aman video. Ben de sıkıldım yani şöyle işte. Bu arada Lili, videoda olduğunu biliyorsundur değil mi? Eyvah ya, ben şaka yaptım yani. Aman ona bakmayın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, istek videonuzu göndermeyi unutmayın. Öptük. Bye.